Arkadaşlar herkese merhabalar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Python ile zaman serisi analizi eğitimimize kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda ileriye yönelik tahminlerde kullandığımız L S T M model yapısı için multi-step dediğimiz aslında birden çok adımlı yapıyı göstermeye çalışmıştık. Hem one step olsun hem multi-step yapısı olsun, buraya kadar öğrendiğimiz ana yapılar aslında hep tek değişken üzerinden ilerlediğimiz bir L S T M modeli yapısıydı. Yani tek bir değişkenimiz var. Bu tek değişkenimizin geçmiş değerlerini ki ne kadar time steps gideceğimiz ile ilgili yine bu da bir, bir hiperparametre yapısı olduğunu öğrenmiştik. Bu şekilde kurmaya çalışmıştık. Hem one step hem multi step yapısı olsun. Ancak bazen bu, e, tek değişkenli yapılar elimizdeki veri setinin ileriye yönelik tahminlerinde çok başarılı olamıyor. Bunun yerine bu değişkenin diğer başka değişkenlerle ve bu değişkenlerin geçmiş değerleriyle olan ilişkileri de yine modelin içerisine dahil edildiğinde daha iyi sonuçlar elde ettiğimiz oluyor arkadaşlar ki bunlara da çok değişkenli model yapısı dediğimizi zaten biliyoruz. Bugün bu yüzden L S T M model yapısında çok değişkenli yapı kavramı nasıl çalışıyor? Basit bir şekilde bunu sizlere göstermeye çalışacağım. Şimdi öncelikle boş bir Excel sayfası açtım ki bu yapı aslında nasıl çalışıyor? Excel üzerinden basit bir şekilde göstermeye çalışacağım. Daha sonra bu yapıyı Python'da nasıl L S T M'e uygun hale getirebiliriz? Bunu da kısaca göstereceğim. Bir sonraki videomuzda da yine bununla ilgili bir <clears throat> örnek çalışması yapmaya çalışacağız. Şimdi bir y değişkenimiz, bir x bir, bir de x iki değişkenimiz olsun ki y değişkenimiz bizim çıktı, yani bağımlı değişkenimiz veya tahmin etmeye çalıştığımız değişken olarak düşünebilirsiniz. Şöyle aşağıya doğru belirli bir sayı yapalım arkadaşlar. Şöyle ona kadar ilerlesin. x bir de elliden başlasın. Şu şekilde aşağıya doğru gelsin. Şunu da hemen doldurma serisi yapalım. Üçüncüsü ise yetmişten başlasın. Şöyle aşağıya doğru gelsin. Yine bunu doldurma serisi yapalım. Şimdi elimizde üç değişkenli bir yapı mevcut arkadaşlar. Bizim amacımız buradaki y değişkenini tahmin etmek L S T M model yapısı kullanarak, ancak sadece bunun kendi geçmiş değerleriyle değil, bunun dışında buradaki bağımlı, bağımsız değişken olarak kullanacağımız farklı değişken yapılarını da kullanarak bu işlemi göstermeye çalışacağız. Şimdi eğer tek değişkenli bir yapı olmuş olsaydı bir girdi bir de çıktı yapımız içerisinde örneğin time steps'imiz iki olsun. Bu durumda ilk girdi array yapısı ilk iki tane datamız olacaktı ki bir ve iki değeri aslında bizim için bir girdi değeri olacaktı arkadaşlar. Hatta şunu şöyle ortalayalım.
Bu bir ve ikiye karşılık çıktı değerimiz bir sonraki adım olan one step olarak düşündüğümüzde üç değeri olarak çıktı sağlayacaktı. Şu anda sadece tek değişkenliğinin mantığını tekrar hatırlıyoruz. Daha sonra bir kaydırma işlemi yaparak, bir adım kaydırma işlemi yaparak yine iki tane yapıyı içerisine dahil edeceği için bu durumda artık girdiğimiz ikinci adımda iki ve üç değerlerini kapsayacak olan bir array yapısı oluyor. İlk, özür diliyorum, şöyle olacak. iki ve üç değeri girdi olacak ve buna karşılık ise artık çıktığımız dört değerine olacak. Bir sonraki adımımız üç ve dört değerimiz çıktı beş değeri. Şimdi bu yapımız bizim için aslında kullandığımız temel tek değişkenli yapıydı arkadaşlar. Bu bir e, time steps verdiğimizde buradaki kayan pencere mantığıyla aslında bir girdi array yapısı oluşturuyor ve buna karşılık ise çıktı değerlerini oluşturan ana yapımızı oluşturuyordu. Eğer işin içerisine birden fazla değişken girer ise bu durumda artık çıktılar yine aynı şekilde aynı mantıkla çalışacak. Çünkü çıktı değerlerimiz bizim y değişkenimiz. Ama bu sefer girdiler sadece y'nin geçmiş değerleri değil, x bir, x iki, x üç fark etmez kaç tane e, değişken kullanacaksak girdi olarak bu değerlerin de geçmiş değerlerini kapsayacak olan bir array yapısına dönüşmüş olacak. Şimdi bu durumda girdi ve çıktı değerlerini bu şekilde değerlendirmeye çalışır isek arkadaşlar, ilk adım olarak yine time steps yapısı içerisinde iki olarak varsaydığımızda bu durumda ilk girdi olarak kullanılacak array yapısı buradaki serinin tamamı. Yani ilk array yapısı ki iki time steps kullandığım için array yapısı içerisinde bir array olarak düşünebilirsiniz. İlk yapım bir, elli ve yetmiş değerini kapsayacak. Virgül diyorum. İkinci array yapım ise iki, elli bir, yetmiş bir olacak şekilde bir yapıya dönüşmüş olacak arkadaşlar. Şurayı da şöyle kapatalım. Yani artık buradaki değişken yapısının iki kademeli olarak ilerlediğimiz için yapı içerisinde bir elli yetmiş, iki elli bir yetmiş bir değerini girdi olarak kullanacak modelimiz ve yine çıktı karşılığı y değişkeni üzerinden olduğu için üç değerini çıktı olarak almaya çalışacak. İkinci adımımız yine birer kaydırma işlemi olduğu için bu durumda aslında bir öncekinin son array yapısı olan iki elli bir yetmiş bir, iki elli bir yetmiş bir virgül yine bir sonraki adım değeri olan üç elli iki yetmiş iki değerlerini kapsayacak olan bir array yapısını ikinci adımda bir girdi değişkeni olarak kullanacak ki buna karşılık çıktı değerimiz ise artık dört değerine tekabül edecek. Eğer time steps yapımız ikiden fazla ise bu durumda tabii ki array'in boyut yapısı da otomatikman değişecek. Ben sadece iki örnek verdiğim için bu değer üzerinden ilerliyorum.
Geldim üçüncü adıma vardığımızda artık yine bir öncekinin son array yapısı olan üç elli iki yetmiş iki array yapısı ve yine ikinci olarak alacağımız bir sonraki adımı kapsayacak olan dört elli üç yetmiş üç değeri benim için yeni bir girdi değeri olarak oluşacak ve buna karşılık ise beş değeri çıktı olarak karşıma gelecek. Şimdi burada ne oldu? Artık tek bir değişkenin taşıdığı bilgileri ben diğer değişkenlerin de gecikmeli değerleri aynı mantıklı bir kayan pencere sistemiyle diğer değişkenlerin bilgilerini de aslında bir girdi array yapısı içerisinde saklamış oluyorum. Ve buna karşılık yine tahmin etmeye çalıştığım değer yine bir kayan pencere sistemi içerisinde bir çıktı değeri olarak karşıma gelecek ki bu yapı üzerinden ben modelimi, yani L S T M modelimi beslediğim zaman artık tahmini tek bir değişkenin geçmiş değerlerindeki taşıdığı bilgiyle değil, hem kendi geçmiş değerleri hem de diğer değişkenlerin de geçmiş değerlerinin içerisinde barındırdığı bilgileri kullanarak yeni bir örüntü yakalamaya çalışacak arkadaşlar ki bu noktada da aslında girdi ve çıktı aslında temel bir model yapısı bu regresyon modelinden beri hep böyleydi zaten. L S T M yapısında da yine aynı mantık çerçevesinde girdi array'leri ve çıktı değişken yapısı iç üzerinden bulunacak olan bir ilişkiyle süreci yönetmeye çalışacak. Dediğim gibi tek değişkenli yapıda kullanılır, çok değişkenli yapılarda kullanılır. Bunlar modelin nihai başarı sonucuna göre elde edebilecek yapılardır arkadaşlar. Çünkü bazı e, veri setleri sadece kendi geçmiş değerlerin üzerinden değil, diğer değişkenlerle de olan ilişkileri işin içerisine dahil olduğunda daha iyi, daha tutarlı tahminler elde etmemizi sağlayacak olan bir yapı olarak düşünebilirsiniz. Peki bu yapı nasıl Python üzerinde aslında bir L S T M modele hazırlık aşamasında bu işlem gerçekleştirilebilir? Bu noktada da aslında biz bir fonksiyonel yapı tanımlamıştık. Örneğin one step için, işte multi step için. Onlar tek değişkenli yapıydı ve bu tek değişkenli yapı veya çok değişkenli e, yapılarda da yine aynı mantık çerçevesinde bizler birer fonksiyonel yapıyla datasetimizi L S T M modeline uygun hale getireceğiz. Şimdi bu durumda şöyle basit bir örnek yaparak işlemlerimizi görelim arkadaşlar. Şöyle bir import pandas as P D diyorum. Import numpy as N P diyorum. Daha sonra bir veri seti oluşturalım. Bir data frame ile gelsin bu yapı arkadaşlar. Data frame içerisinde öncelikle bir y değişkenim olsun. Bu y değişken yapısı şöyle bir yüz bir, yani bir ile yüz aralığı yapısı içerisinde gerçekleşsin. Sonra bir x bir yapısı oluşturalım. Yine aynı aralık içerisinde şöyle elli ile yüz elli diyelim. Virgül x iki, yani diğer bir değişken yapısını oluşturalım. Yine aynı mantık çerçevesinde mesela şöyle yetmişe yüz yetmiş yapalım ki E, veri sayıları birbirleriyle uyuşsun. Şöyle print veri dediğimde artık elimde üç değişkenli bir data frame yapısı olacağını yine birlikte göreceğiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi temel yapı içerisinde bir fonksiyonel yapı kullanıyorduk biliyorsunuz arkadaşlar. Bu fonksiyonel yapı tek değişkenli yapı için buradaki ana değerler, değerlerin geçmiş değerleri üzerinden yeni değişkenler üretme prensibiyle çalışan bir yapıydı. Aynı fonksiyon yapısı üzerinde sadece küçük bir değişiklik yaparak sistemi biz aslında multi yapıya çevireceğiz. Yani çok değişkenli yapıya çevireceğiz ki burada yine tek bir adım one step mantığıyla ilerliyoruz. Çünkü çok değişkenlinin de yine kendi içerisinde one step, multi step yapıları var. Bunun dışında çok farklı problemler için kullanılabilecek geliştirilen fonksiyonel biçimler mevcut arkadaşlar. Bunların hepsinin tamamını anlatmak tabii ki mümkün değil. Biz sadece işimize yarayacak olan kadar kısmı ve işin ana mantığını sizlere göstermeye çalışacağım. Şimdi öncelikle bir data frame yapısı üzerinden alıyor isek datalarımızı, burada bizim hedef değişkenimiz olan y değişkeninin ilk sütun olmasına dikkat edin. Eğer ilk sütun değilse de onu ilk sütun haline çevirin arkadaşlar. Çünkü e, kullanacağımız fonksiyonel yapıdaki basit e, fonksiyon yapısında sistem bunun üzerine aslında geliştiriyor. Tabii fonksiyon içerisinde düzenlemeler yapıp e, o problemi de çözebilirsiniz ama benden size sadece küçük bir tavsiye. İlk değişken olması bizim kuracağımız fonksiyonda sistemin çalışmasıyla yine entegre olacak arkadaşlar. Şimdi def multi T S diyelim, multi time step yapısına yine bir data ve bir de time steps yapısı mevcut arkadaşlar. Şöyle step diyelim. Daha sonra x ve y biliyorsunuz boş birer liste biçiminde devam ediyordu. For i in range diyorum arkadaşlar. Time step'ten yine datamın uzunluğu kadar bu işlemi gerçekleştirecek bir for döngüsü döndürecek. X nokta append diyorum arkadaşlar. Şimdi burada dikkat ederseniz çıktılar her ikisinde de aynı. Yani tek değişkenli de çok değişkenli de durum aynı çıktıları verdiği için otomatikman bizim tek değişkenli fonksiyonumuzda değiştireceğimiz nokta x değişkenlerini oluşturan nokta. Yani girdileri oluşturan nokta üzerinde küçük bir değişiklik yapmaya çalışacağız. Burada da yine data yapısı üzerinden i eksi dedikten sonra time step'ten yine i'ye kadardı. Virgül sıfır dediğimizde biz sistemi aslında kapatıyorduk tek değişkenli de. Ama bu durumda birden fazla değişken olduğu için bu değişkenlerin yapısından, yani sıfırdan tekrardan başlayıp o columns'un sayısı kadar bir süreci ilerletmesi gerekiyor. Bunu da yine data nokta shape yapısı üzerinden, ki shape'in birinci indeksi kaç değişken olduğu ile ilgili bir durumdu. Sadece buraya sıfırdan data shape bir kadar ki bir süreci ekleyerek bu problemin üstesinden gelebiliyoruz.
Y nokta append yapısında herhangi bir değişiklik yok. Çünkü çıktı mantığı her zaman yine aynı. Tek bir değişken üzerinden çıktı aldığımız için aynı mantık çerçevesinde fonksiyonel yapıyı kurabiliyoruz. Return N P array yapısı üzerinden bir x yapısı virgül yine aynı mantık çerçevesinden de bir y yapısını bu işlemi gerçekleştirebiliyoruz. Artık bu fonksiyon yapısı elimizdeki birden fazla değişken yapısı için kullanabileceğimiz ve L S T M modeli için bir veri ön işleme sürecinde modelimize uygun hale getirebileceğimiz bir ana yapı olarak düşünebilirsiniz. Örneğin hemen fonksiyonel yapımızı çalıştıralım. Elimizdeki veri setinin tabii ki values değerlerini almam lazım. Çünkü bir array değil. Şu anda data frame standartlaştırdığımız için array yapısında geldiği için e, yaptığımız örneklerde values yazmıyoruz. Ama şu anda direkt data frame'den data aldığım için o yüzden values değerlerini almam gerekiyor. Örneğin iki time steps'li olduğunda x değişkenlerimi almak istiyorum ve yine kopyala yapıştır, buna karşılık ise bir değerini almak istiyorum. Şimdi yapı içerisine çalıştırdığımızda arkadaşlar şöyle çalıştıralım. Öncelikle bakın yukarı doğru gidelim. Şöyle bir elli yetmiş değerine geliyor. Yani ilk alınan array, hani şu noktada ben bakın dikkat ederseniz bir elli yetmiş ilk array yapısı ve iki time steps yapısı kullandığım için bir adım daha ileri gidecek. iki elli bir yetmiş bir değerine geldi. Yani bir elli yetmiş, iki elli bir yetmiş bir artık benim için bir girdi değişken yapısına dönüştü. Bu değere karşılık çıktım benim sadece üç değeri olacak. Hemen şöyle aşağıya doğru indim arkadaşlar. Array yapısı içerisinde bakın ilk eleman yapısı ise üç değerine tekabül ediyor. Sonra bir kaydırma işlemi yapmıştık. Kaydırma işleminde iki elli bir yetmiş bir, üç elli iki yetmiş iki idi. iki elli bir yetmiş bir, üç elli iki yetmiş iki değerini artık ikinci bir girdi adımı olarak düşünüyoruz. Ve buna karşılık çıktı değerim yine bir kaydırma işlemi olduğu için, one step yapısı olduğu için dört olarak karşıma çıkıyor ki aşağıya doğru indiğimde üçten sonra gelen değerin dört olduğunu görebiliyoruz. Eğer bu iki time steps değil de üç time steps olsaydı bu durumda size bu array yapısının iki tane değil üç adım olduğu için üç tane array yapısının girdi olarak kullanabileceğini, yani bir boyut anlamında aslında üç yapının girmiş girdi olabileceğini söylemiştim. Bakın bir elli yetmiş, iki elli bir yetmiş bir, üç elli iki yetmiş iki, yani artık şurayı da ilk girdi olarak kullanıyor buradaki üçüncü adımı. Ve buna karşılık da yine bir kaydırma işlemiyle bu işlemi gerçekleştirdiği için artık üç değil dört. Neden? Üçüncü yapıyı zaten bize girdi değeri olarak almıştı bu noktada ve bir sonraki adımda da <clears throat> yine değerimizi bu şekilde e, girdi ve çıktı olarak değerlendirebiliyoruz arkadaşlar.
Şimdi görmüş olduğunuz gibi artık bu fonksiyonel yapının, yani şu noktada kurmuş olduğumuz e, fonksiyonel yapıda sadece küçük bir değişiklik yapmıştık burada. Bu değerde artık çok değişkenli olarak L S T M modeline girdi olarak kullanabileceğimiz çok değişkenli yapı olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Dediğim gibi ilk yapı eğer x bir olsaydı bu durumda x bir hedef değişkeni olarak bu fonksiyon alacaktı çıktıları. O yüzden yapıda dikkat etmeniz gereken e, nokta e, y, yani bizim hedef değişkenimiz data frame'in ilk değişkeni ol, ol, olsun. Ona basit bir şekilde başta onu ayarlayın. Ha, onun dışında fonksiyon yapısı içerisinde değişiklikler yaparak hedef değişken de direkt fonksiyondan da alabilirsiniz. Ama ben fazla kafanız karışmasın diye direkt olarak ilk değişken olması sizin zaten e, işinize yarayacak olan bir yapı olarak basitçe hazırlamış olduk. L S T M yapıları bu şekilde tek değişkenli, çok değişkenli, one step, multi step olarak ve bunun dışında da kullanılan bazı spesifik data hazırlama yöntemleriyle kullanılan genel kapsamlı bir model yapısı. Ee, dediğim gibi çok fazla alanda kullanılıyor. Bu sadece bizim yapmış olduğumuz gibi sayısal değerlerin olduğu zaman değişkenlerinden ziyade işte cümle tahmini, duygu analizi gibi birçok noktada kullanıldığı için her noktada o işin stratejisi ve mantığı çerçevesi içerisinde verilerimizin doğru bir şekilde L S T M'e girdi olarak kullanılması gerektiği için burada anlatmış olduğum ve göstermiş olduğum fonksiyonel yapılar sabit fonksiyonel yapılar değil ve farklı şekilde de karşınıza çıkabilecek olan fonksiyonel yapılar arkadaşlar. Şimdi şunların hemen isterseniz şeylerine de bakabilirsiniz. Shape'lerine de bakabilirsiniz. Boyutlarına şöyle çalıştıralım shape yapısını. Şimdi artık bakın görmüş olduğunuz gibi hatta şu üç değişken ya, şunu beş yapayım da aradaki e, farkı daha net bir şekilde anlayın. Şöyle çalıştıralım. beş time steps ile bu işlemi gerçekleştiriyor. Toplamda üç değişkenim var. Bakın x değişkenleri üzerinde artık herhangi bir değişiklik yapmama gerek kalmadı. Çünkü bana üç boyutu direkt olarak veriyor bu fonksiyon. Diyor ki doksan beş tane gözlem değerim var girdi olarak kullanacağın. Bunlardan beş adımlı bir geri gitme işlemini gerçekleştirmişsin. Yani beş time steps ve buna karşılık ise üç tane de değişken yapım var. O yüzden bu noktada da direkt olarak buradaki girdi değişken yapılarını değiştirmemize herhangi bir nedeni kalmıyor. Direkt olarak bu boyut yapısını da buradan L S T M yapısına girdi olarak gönderebiliyoruz. Yine Y olarak kullanılan yapının tekrardan reshape ile e, eksi bir artı bir değerlerini kullanarak tek bir değişken olduğu için ikinci boyut yapısını da buraya tabii ki tanımlamam gerekiyor arkadaşlar. Sistem bu şekilde kullanacağız basit bir şekilde. Ee, spesifik problemler karşımıza çıkarsa yine onunla da ilgili e, böyle dokunuşlar yapmaya çalışırız. E, mantık çerçevesinde fikir alışverişleri yürütmeye çalışırız arkadaşlar.
Ee, bir sonraki videomuzda bununla ilgili bir basit bir örnek yapmaya çalışacağım. Yine borsa verilerini kullanırız herhalde. Orada da yine açılış, kapanış, işte hacim değerlerinin dahil olduğu basit bir veri setine ulaşabilmek adına e, o yapıyı kullanırız. Çünkü bunun tahmin kısmında da ayarlamamız gereken bir boyut problemi oluyor. Onu da yine bir sonraki videoda sizlere göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Ee, L S T M model yapısının genel işleyiş çerçevesini anladığımızı düşünüyorum. O yüzden çok fazla da e, derin bir konu anlatımına girmeye gerek yok. Buraya kadar anlattığımız L S T M yapıları genellikle zaten işimize yarayacak olan L S T M yapısı olarak düşünebilirsiniz. Dediğim gibi bir sonraki videoda bununla ilgili bir örnek yaparız. Ondan sonra artık yavaştan genel örnek çalışmalarına girmeye çalışırız arkadaşlar. Şimdiye kadar öğrendiğimiz farklı model yapıları, makine öğrenmesi olsun, stokastik modeller olsun, L S T M model yapısı olsun. Bunlarla ilgili gerçek hayattan bir veri seti ile çalışabileceğimiz genel kapsamlı bir örnek çalışması yapmaya çalışırız arkadaşlar. Ve sürecimiz de yine bu şekilde artık eğitimimizin sonuna doğru e, ilerlemiş oluruz. E, genel örnek çalışması kaç tane olur onu bilmiyorum ama en az iki tane zaten olacak arkadaşlar ki bunlardan bir tanesi enflasyon tahminiydi. Çünkü diğer e, geçmişlere kullanmıştık onunla ilgili. Bir de L S T M yapısı üzerinden bakalım. Hem makine öğrenmesi hem L S T M yapılarında kullanabileceğimiz hem de stokastik yapıyı kullanabileceğimiz enflasyon tahminleme sürecine bakabiliriz. Ee, onun dışında borsa fiyat verileriyle direkt olarak kullanmayacağız ama onunla da ilgili yine e, bazı parametreler üzerinde, borsa parametreleri üzerinde e, yine modellerimizi çalıştırabileceğimiz yapıları genel bir örnek çalışmasıyla gösteririz. E, bu şekilde ilerleriz artık arkadaşlar. O zaman çok fazla uzatmayalım. Bir sonraki videoda bu konuyla ilgili bir örnek çalışması birlikte yapalım ve konuyu da bu şekilde tamamlamış olalım. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyelim efendim. Hoşça kalın.